CİTOMEN'İN kanalından hepinize hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere tüm hatlarda geçerli bedava internet kampanyasını göstereceğiz. Önceki videolarda çekmiştik fakat hala gelen sorular üzerine daha detaylı bir video çekme kararı aldım. Ve şimdi sizlere birazdan telefonun arayüzünden göstermiş olacağız arkadaşlar. Bir daha soru sormamak için lütfen videoyu sonuna kadar izleyip ve anlayıp yapın arkadaşlar. Anlamadığınız yerleri tekrar zaten yorum kısmına sorabilirsiniz ve isterseniz kanalımıza abone olup ve bu tarz videoların devamı için de like atabilirsiniz. Videoya like atarsanız veya kanalımıza abone olursanız arkadaşlar ücretsiz bir şekilde sizler bu tarz internet kampanyası paylaşan kanallar da sizin karşınıza çıkar ve daha çok internet kazanmış olursunuz. Ve isterseniz şimdi videomuza geçelim.
Evet arkadaşlar, şimdi bu Algida ile kazan uygulamasını da yüklüyorsunuz. Kayıt aşamalarını ve daha detaylısını sizlere önceki videomuzda göstermiştim. O videonun linkini de bırakacağım. Oradan geçip de diğer videomuzu da izleyebilirsiniz. Ve arkadaşlar buradan çıkıyoruz. Sizlere açıklama kısmında bir numara bırakacağım. O numarayı, o numarayı kişilerinize kaydedip WhatsApp üzerinden mesaj atmanız gerekiyor. Ve bu attığı mesaj attığınız kişi bottur, yani gerçek bir kişiyle alakası yok. Otomatik mesaj geliyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sizler de kişilerinize kaydettiğinizde böyle bir profil çıkması gerekiyor. Ve şu an burada da numarayı göstermiş olayım arkadaşlar. Bunu açıklama kısmına da yazacağım bu numarayı. Ve arkadaşlar buraya merhaba ben yazdım. Sizin her şeyi yazabilirsiniz. Sonra burada size tekrar mesaj yazacak. Ben tekrar sizlere göstermek adına tekrar mesaj yazacağım. Ve merhaba diyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Algida'nı kap, dondurmanın hangisi sorun var çıkıyor. Buradan iki yerden işlem yapacağız. Öncelikle arkadaşlar Algida'nı kapa tıklıyoruz. Burada size üç soru verecek. Burada üç sorunun cevabını da sizlere söylemiş olayım. Birinci sorunun cevabı Çakal. İkinci sorunun cevabı Türkiye. Üçüncü sorunun cevabı da arkadaşlar beş şıkkını şıklıyorsunuz. Direkt size böyle bir kod gelecek. Bakın linkin altındaki kod arkadaşlar. Siz bunu kodu kopyalayıp Algida ile kazan uygulamasında kupon girme kısmına kopyalayıp yapıştırıyorsunuz ve sizlere iki bin puan geliyor. Birazdan bu puanları internete nasıl çevireceğini de göstermiş olacağım sizlere. Şimdi iki bin puanımızı buradan aldık. Şimdi dondurmanın hangisine tıklıyoruz arkadaşlar? Buradan da iki bin puanı alacağız.
Evet, tıklıyoruz. Burada da dondurmanızın markasını seçmiş olacaksınız. Sizlere dondurmanızı seçin yazacak. Oradan istediğiniz markaya tıklıyorsunuz ve seçtikten sonra sizlere tekrar mesaj gönderecekler. Buradaki kodu da kopyalayıp yapıştırıyorsunuz. Uygulamaya girdikten sonra size iki bin puan daha verecek. Toplam dört bin puan olmuş oluyor. Evet arkadaşlar, sizlere WhatsApp üzerinden verilen kodları buradaki promosyon şifresini buraya gire tıklıyorsunuz. Buradan kopyala yapıştır yapıyorsunuz ve puanlarınız tanımlanıyor. Ve buradaki puanlarımızı nasıl internete çevireceğimizi de gösterelim. Buradan alttan ödüller kısmına geliyorsunuz. Buradan fırsatlar kısmına tıkladıktan sonra en alta geçiyorsunuz. Buradan bir gigabayt, günlük bir gigabayt bin altı yüz puanı görüyorsunuz. Bizlere toplam dört bin puan verdiği için üç bin iki yüz puan harcamış oluyoruz. Geriye kalan sekiz yüz puan. sekiz yüz puana da günlük iki yüz elli megabayt internet alabilirsiniz. İnternetlerinizi bitirdikten sonra internetten ziyade Razer Gold Pin yirmi beş T L'lik kod da alabilirsiniz. Seyahat elli T L indirim kodu da alabilirsiniz. Ve ayrıca de bin bin kodu da alabilirsiniz. Sizlere bunun satışını da nasıl yapacağınızı da göstereyim. Burada Razer Gold Pin yirmi beş T L'yi alarak daha ucuza on beş yirmi liraya satarak sizler de buradan paranızı direkt nakit olarak çekebilirsiniz. Bununla ilgili bir video gelmesini istiyorsanız da yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ve bugünkü videomuz bu kadar. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bu tarz videoların devamı için like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.